Ülke gündemini değerlendirirsek Türkiye'de iki bin on üç yılında olan en önemli olay sizce neydi?
Son olan olay diyelim. Son olan olay diyelim.
Yorum yok mu? Peki Balıkesir'de ne gibi değişiklikler oldu?
Ee, Balıkesirli değilim, bilemeyeceğim.
Vallahi Balıkesir çok güzel oldu.
İzmirliyim. Gezmeye geldim.
Özellikle bu Milli Kuvvetler Caddesi'ne ben bayıldım.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor. E, üst geçitlerimiz yapıldı.
Bunlar e, sizin beğendiğiniz.
Bayağı yenilikler oldu yani Balıkesir'de.
Evet. Balıkesir'de iki bin on üç yılında ne değişti?
Şehrin biraz çehresi değişti.
Hı hı.
Ee, belediye başkanımız sayesinde diyeyim. Ee, inşallah daha da güzel şeyler olur iki bin on dörtte.
Evet.
Bir köprü oldu değişik, başka hiçbir şey olmadı Balıkesir'de yani bizim için.
Evet.
Ha, kanalizasyonlar aynı, yağmur yağdığında yürüyemiyoruz bile suların altında öyle.
iki bin on dört yılından beklentiniz nedir?
Valla inşallah hayırlı uğurlu olur.
Hı hı.
İyi olur yani. İyi.
Balıkesir'de sizce değişiklikler oldu mu iki bin on üç yılında?
Evet oldu.
Neler oldu?
Yani park için bayağı bir bakım oldu. Üst geçit oldu.
Hı hı.
Yani bayağı güzel bir şeyler oldu yani.
Peki sizce Türkiye'de en önemli olan olay neydi sizce?
Ya en önemli olay yani Türkiye biraz bir adım ileri gitti yani bence.
Türkiye gündeminde iki bin on üç. Hangi konuda? Ne söyleyebilirsin?
Yani parasal durumda her şeyde yani her yönde evet.
İleri gitti. Türkiye'de iki bin on üç yılında e, en önemli olan olay neydi sence?
Galatasaray'ın çeyrek final oynaması. Benim için öyle.
Evet, olabilir tabii. Peki Balıkesirspor'u takip ediyor musun?
Ee, buraya geldikten sonra benim ikinci yılım burada.
Hı hı.
Kendisi ikinci ligde iyi bir şekilde ilerliyor sanırım. Aynı şekilde devam edip birinci lige çıkıp Galatasaray'ı buraya getirmesini istiyorum.
Aa, çok güzel. Evet. Peki Balıkesirspor'la ilgili gelişmeleri takip ediyor musunuz?
Tabii.
Nasıl geçirdi sizce iki bin on üç yılını Balıkesirspor?
Çok çok iyi. Çok iyi. İnşallah ikinci devre e, bundan daha iyisi olur. E, Süper Lig'de görmek istiyoruz. İnşallah e, başarılı olurlar yani.
Evet. Evet. Peki sizce Balıkesir'de değişiklikler var mı iki bin on üç yılında?
Öyle. iki bin on üç yılında, eee, pek yani göze, eee, öyle çarpan pek fazla değişiklik yok. Normal öyle. Eee,
Peki Türkiye'de sizce olan en önemli olay neydi?
eee, Gezi olayları beni çok, eee, etkilemişti.
Balıkesir bayağı bir gelişti iki bin on üçte.
Neler geldi?
Yani dışarıdan bakılırsa büyük şehir oldu. Onun için de çarşısı falan bayağı güzelleşti.
Hmm, evet. Değişti diyor.
Hı hı.
Balıkesir'de ne gibi değişiklikler oldu sence iki bin on üçte?
Yani ben şimdi başka memleketten geldim. Yeni işlerimden dolayı oraya gittiğim için. Ee, Milli Kuvvetleri gördüm.
Hı hı.
Bir köprülü kavşak yapılmış, orayı gördüm. Ondan sonra başka nereleri gördüm diyebilirim. Bazı yerlere işte oturma yerleri yapmışlar insanlar için.
Nasıl, beğendin mi?
İyi, hoş, güzel şeyler, düşünebilecek şeyler en azından.
Peki ülke gündemiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir misin?
Ülke gündemiyle ben işimden dolayı pek konuşmak istemem ama e, iç açıcı değil yani şu anda benim görüşüm. İnşallah daha iyi yerlere gideriz.
Son günlerde doktorlara ve öğretmenlere olan şiddet gündemde, belki takip etmişsinizdir. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Asla şiddetten yana değilim tabii ki.
Tabii ki değiliz. Peki neden oluyor olabiliyor bunlar?
Demokratik yollarla insan hakları savunulsun isterim.
Evet. Neden ne neden olabilir buna?
Hı hı.
Niye oluyor böyle olaylar?
İnsanlar içindeki tepkiyi göstermek için olabilir ama bunun ben demokratik yollarla olmasını düşünüyorum.
Peki Balıkesir'de ne gibi değişiklikler oldu?
Benim Balıkesir için bir isteğim var.
Nedir?
Şimdi e, tarihi çehresi değişiyor ya. Yani eski şeyler görüntülensin, fotoğrafları çekilsin, korunsun, tarihi değerleri, doğal güzellikleri, toprakları korunsun istiyorum.
Evet.
Yani ovalarına ev yapılmasın, toprakları korunsun, tarım alanları korunsun. Ha, tabii gelişme de devam etsin istiyorum da bunu da istiyorum. Yani bir fotoğrafçı olsun, her ilin bir fotoğrafçısı olsun, tarihi mekanları çeksin, gelecek kuşaklara bırakılsın.
Evet. Bu çok güzel bir farklı bir dilek oldu.